Kimse sana acımaz, dolsan da türlü gamla, el insaf cephesinde nazar bulmak mesele. Bazen mes'ud gezsen de yargılarlar idamla, hükümlü efkarına pazar bulmak mesele. Tamiri mümkün değil, kırılan eski çarkın, belli olmuyor sanma insan içinde farkın. İzleyeni az iken modası geçmiş sirkin, yeni yetme cambazdan vezir bulmak mesele. Hicabın mertebesi arsızda çukur boyu, aslen namert olanın ömrünce geçmez huyu. Vicdanı kirlenmişi yıkamaz zemzem suyu, bunlara şahitliğe Sezar bulmak mesele. Çaresizce kendini arasan da nafile, semadan yeryüzünü tarasan da nafile. Sağa, sola amaçsız yürüsen de nafile, eşkalini ezbere çizer bulmak mesele. Muhtelif mecralarda ömrü boşa tükettin. Günahları boynuna ebediyen yük ettin. Sıfırın hanesinde değerini yok ettin. Tarafına milyonlar yazar bulmak mesele. Kelimeye yüklenen anlam izan ötesi, heyecanı anlatan ünlem izan ötesi, günahına aldığın önlem izan ötesi, nefsine en kesici hızar bulmak mesele. Kurulup sahte neşen ulaşsa fani hazza, kışı murad ederken mahzun çıkarsın yaza. Eyvallah ikrarınla tamah etsen de aza, ya sabır tarifini hazır bulmak mesele. Her adım son nefesin, tekmil sıra kuyruğun, her adım yaradanın sana yürü buyruğun. Her adım iftiharla nişanendir uyruğun, teslimiyet ruhuyla gezer bulmak mesele.